Arkadaşlar bugün ozmaları açıyoruz şimdi.
Evet arkadaşlar, süslü ozmoyla havalı ozmoyu açacağız. Bakalım içinde havalı ve süslü oyuncaklar çıkacak mı arkadaşlar? Alperen çok heyecanlısın ya. Azıcık bekleseydin anneciğim.
Aa, Barbie çıktı.
Hemencik açtın Alperen. Ne çıktı Alperen? Havalı ozmodan.
Gözlük çıktı.
Hemen mi? Hemen gördün mü? Nereden gördün Alperen?
Yiyecek görecek.
Tabii ki de önce çikolatasını yiyeceksin. Sonra içindeki oyuncakları göreceğiz.
Bende de Barbie çıktı.
Havalı ozmo. Ama hızlı hızlı yiyorsun sen.
Oo, biraz tadını.
Aa, Nehir'cim sen açmayı düşünmüyor musun süslü ozmoyu?
Ay de.
Bakalım Alperen'in ozmosundan nasıl oyuncak çıktı?
Çok güzel arkadaşlar.
Acele etme, içindekini çıkar anneciğim. Elime çevir anneciğim içindeki kutusunu. Bakalım Alperen'in havalı ozmosundan ne çıkacak? Aç bakalım anneciğim. Beraber bakalım arkadaşlar. Çok heyecanlı Alperen. Nehir yine saklıyor ozmosunu. Hmm.
Nasıl açacağız?
Evet açtık. Bakalım ne çıktı içerisinden? Hadi birleştirin bakalım. Oyuncakları kurun bakalım. Neymiş anneciğim? Bakalım. Ne yazıyor Alperen'cim? Okumamız lazım bunu. Evet, yumurta kafalar, gezgin yumurta kafalardan acaba hangisi çıktı? Bakalım.
O çıktı.
Hangisi çıktı Nehir'cim?
Bak.
Hangisine benziyor?
Saçları aynı.
Aa, evet. Gezgin yumurta kafalardan Alperen'e çıkan bu arkadaşlar. Hadi yap bakalım Nehir'cim. Birleştir oyuncakları.
Yuppi.
Alperen oyuncağında değil. Şu an çikolatasını yemekte. Afiyet olsun Alperen. Nehir'cim sen ne zaman açacaksın?
Dur birazdan. Şimdi açıyorum.
Birazdan. Hadi bakalım Nehir'in süslü ozmosundayız arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak içerisinden.
Ay, Ayfer, Ayfer'e bakman gerek.
Bakman gerek tabii ki de Alperen. Aa, ne çıktı Nehir?
Çok güzel.
Dokuz. Alperen'in oyuncağı bu şekilde arkadaşlar. Sevimli gezgin kafa çıktı.
Anne bu çıktı.
Nehir'cim, süslü mü süslü Ozmo. Ne kadar sevimli bu Ozmo ya. Seninkisi de havalıydı ama Alperen'cim.
Anne anne.
Süslü Ozmo, süslü Nehir. İçerisinden de ne çıkacak acaba? Alperen bitirmişsin.
Daha bitmedi ki.
Çok mu lezzetli?
Evet.
Bayıldın mı sen bu Ozmo?
Arkadaşlar siz arıyorsanız e, tadına bakın. Bizi de abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Hoşçakalın arkadaşlar. Ama Nehirciğim, kapatmadan önce senin süslü Ozmo'nun oyuncağına da bakalım anneciğim. Ne çıktı acaba içerisinden?
Niye bir bir tane kapat.
Kapatma olmaz. Onun ayrımı çekelim.
Bir tane yiyeyim de. Yiyeyim de.
Peki. Hoşçakalın arkadaşlar. Nehir'in oyuncağında diğer videomuzda göstereceğiz. Hoşçakalın. Arkadaşlar, karlı bir günden merhaba. Nehir'le beraber akşam akşam kartopu oynamaya çıktık. Nehir çok eğleniyor. Kartopu mu oynayacaksın benimle? Sakın bana kar atma. Hayır Nehir. Atma, sen anneannene atabilirsin Nehir'ciğim. Anneanneyle kartopu oynayabilirsin. <laughs> Ama anneannen sana atmıyor. Nehir'cim, kara mı? Ne? Kara mı yatacaksın Nehir? Karda izi çıkacak Nehir'in. Ellerinin izi çıktı. Kendinde çok eğlenceli, her yer karlar altında.
Lapa lapa kayıyor. Lapa lapa kayıyor.
Çok eğlenceli değil mi Nehir'cim?
Evet. Çok eğlenceli. Kayıyor. Lapa lapa kayıyor.
Nehir, karın mutluluğu. Ne? Yatma Nehir, kara izini çıkarma anneciğim, hasta olursun. <laughs> Şaşkın Nehir.
Kayıyor.
Çok mu üşüdün Nehir'cim? Hadi gel gidelim anneciğim, eldivenlerimizi takma. Yeme kar, hasta olursun. Yeme Nehir. Zaten üşüdün, hasta olursun anneciğim. Artık evimize gidelim Nehir'cim. Çok soğuk ama çok güzel. Çok eğlendik biz Nehir'le. Hoşça kalın arkadaşlar.